İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz birinci yılı kapsamında düzenlenen anma etkinliklerinin bir diğer adresi de Özbekistan'ın başkenti Taşkent. Taşkent Türk İlkokulu'nda öğrenciler İstiklal Marşı Günü dolayısıyla etkinlik düzenledi.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Vatandan uzakta olsalar da Özbekistan'da Taşkent Türk İlkokulu öğrencileri güne bu satırlarla başlıyorlar. yüz elliye yakın çocuğun eğitim aldığı Taşkent Türk İlkokulu'nda Türkiye'nin ve Özbekistan'ın önemli günleri kutlanıyor. İstiklal Marşı'nın kabulünün yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen etkinlik işte onlardan biri oldu.
Milli değerlerimizi yurt dışında kutlamak ayrı bir heyecan veriyor insana, ayrı bir gururlandırıyor. Hem onlara Türk kültürünü burada anlatmak, hem Türk kültürünü yaşatmak, öğretmenlik açısından da gerçekten farklı bir haz veriyor, mutluluk veriyor. Bunu hazzı, mutluluğu en derin şekilde yaşıyoruz biz burada.
Korkma, sönmez bu şafaklarda al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.